Geldin. Seni nasıl bulduğumu sormadın? Ölüleri hayata döndürdüğünü gördüm. Stop. Evden kovdun şimdi diplomasi mi yapıyorsun? Ee, her anne evlatlarını kendi ayaklarının üstünde görmek ister. Gurur duydum. Burası bir kale olacak. Sana bakınca anlıyorum. Ne var kutuda? Güvenliğin için bir oyuncak. ...et sana nasıl kullanılacağını öğretecek. Teşekkür ederim. Aslında bundan bir tane de... ...yurdala göndermek lazım. Çok geç. Onun yerini öğrendik. Benim yapabileceğim bir şey var mı? Bu iyi haberdi. Kötü haberi duy. Sonra ne yapacağımıza birlikte karar verin. Tekin Berker. Amerika'da değil miydi o? Thanks to me. Gidemedim. Ee? Şimdi senin İsviçre Bankası'ndaki 10 milyon dolarının peşinde. Şu anda da anneni rahatsız etmekle.

Efendim? Ertan, buldun mu o kadının evini? Teyzeciğim, o işler o kadar kolay olmuyor. Ya bir sürü kağıt işlemleri var. Şimdi ben bulunca sana haber vereceğim zaten, sen merak etme. İyi, tamam. Bekliyorum ama, ona göre. amı istiyor ne Oktay'ın annesi sen misin O mu? Kimsin sen? Oğlunun alacaklısı. Oğlum öldü. O milyon sana kaldı demek. Ne milyon ben? Biliyorum ben. ben, ben, ben biliyorum. Geç içeri geç. Anlatacağım ben sana. Aa. benim haberim yok öyle bir paradan. İsviçre bankaları onun için var zaten. Kimsenin haberi olmasın diye. Bak, oğlun hesabı şifreli bir hesap. Kimse sana oğlun öldü diye gel al paranı demez. Bana o şifre lazım. Ben, ben bilmiyorum şifre mifre, bilmiyorum ben. Burada bir yerdedir. Yok diyorum sana, şifre yok. Yok, bilmiyorum. Karıştırma oraları, yapma. Yapma. Ne istiyorsun? git havayı dasla oğlumun girme. Şey oğlum rejaları, ne olur elleme onları. kartı. Nerede bu kartı? gizli bir yeri var mıydı? Ölüsün sen. Ölüsün sen. Ölüsün sen. Belki de sen ölmüşsündür. O yüzden beni görüyorsundur. Hı? övdü ya? Yoksa siz mi birbirinizi dövdünüz? Şifreyi söyle. Yurdal'ın bir lafı vardı hatırlar mısın? Ölmüş eşek kurttan korkmaz diye. Ha bu arada... ...siz görüşüyor musunuz iki eski ortak, iki kaçak? Oktay! Şifreyi söyle! 020817. Hayatımın değiştiği gün. Her yerde bu şifreyi kullanıyorum haberin olsun. Rıza var, Yurdal'ın Rıza. Tanıyor musun sen onu? Beş kuruşu kalmamış patronun çalışanı olmak da zor tabi. Tabi bir de çocuğun var ya. Ne diyorsun lan sen? Bak burada şimdi seni görünce fark ettim. Kusura bakma ama Mertcan aynı annesine benziyor. kuyu sana benziyordur inşallah. Çünkü annesi çok korktu. Ama oğlun hiç korkmadı. Maşallah. İyi yetiştirmişsin bebeği. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.